وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ اَزْوَاجًا مِنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Ey peygamberim, şu kafirlere, şu zalimlere dünyanın süsü ve zineti olarak, malı ve mülkü olarak verdiklerimize sakın gözünü dikme. Sakın onların ellerindekilere imrenme ey peygamberim. Sakın şu kafirlerin ve zalimlerin ellerindeki mallar, mülkler karşısında bir şahsiyet bozukluğu yaşama. Sakın bir göz kamaşıklığı yaşama ey peygamberim. Yani ya Rabbi ne oluyor? Bize vermediklerini şu zalimlere mi veriyorsun? Ya Rabbi onlara verdiğin malları, mülkleri bizden niye esirgiyorsun? Bize niye vermiyorsun? Ekonomik ve siyasal gücü bu kafirlere, zalimlere veriyorsun da biz senin dostlarından niye onları esirgiyorsun ya Rabbi diye hayıflanma ey peygamberim. Çünkü lineftinehum fihi, ben o malları, mülkleri o kafirlere ve zalimlere onlar imtihanı kazandıkları için değil, onları sevdiğim için değil, onlar iyi kullar oldukları için değil, ben imtihan için, onları denemek için veriyorum ey peygamberim. Şu anda onlar imtihandalar. Kim kaybetti, kim kazandı yarın belli olacak ey peygamberim. Sakın onların elindekilere imrenme. Ve rızku rabbike hayrun, Rabbin sana verdiği rızıklar onların ellerinde olanlardan çok daha hayırlıdır ve ebka, çok daha kalıcıdır, çok daha bakidir. Allah Allah. Rabbin sana verdiği rızıklar onların ellerindekilerden çok daha hayırlıdır, çok daha bakidir. Peki ne vermişti Allah peygamberimize? Vahiy verdi, hikmet verdi, Kur'an verdi, sünnet verdi, ilim verdi, takva verdi, teslimiyet verdi, iman verdi, hidayet verdi, namaz verdi, oruç verdi, tesettür verdi, hac verdi, zekat verdi, verdi de verdi. Bakın nimet deyince biz hep para pul anlıyoruz değil mi? Rızık deyince biz hep şu anda kafirlerin ellerindekileri anlıyoruz değil mi? Meğer Allah bize ne çok nimet vermiş de haberimiz yokmuş. Bakın şu Kur'an dünya ve içindekilerin tamamından daha hayırlıdır. Kur'an'ın bir tek suresi, Kur'an'ın bir tek ayeti dünya ve içindekilerin tümünden çok daha değerlidir, çok daha hayırlı bir nimettir, bir rızıktır. İşte Kur'an verildi size. Bir vakit namaz, Peygamber Efendimizin bir hadisinin beyanıyla bir vakit namaz dünya ve içindekilerin tamamından daha hayırlı ve kalıcıdır. Bırakın bir vakit namazı, bir rekat namaz dünya ve içindekilerin tümünden Allah katında daha üstün ve hayırlıdır. Namaz kılıyor musunuz? Elbette. Öyleyse size ne büyük nimet verilmiş haberiniz yok.